Bu haftaki konumuz çok önemli bir konu. Önemli bir konuyla karşı karşıyayız. Merak ediyorsanız hemen gelecek reklamlardan az sonra diyoruz. Salçayı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve paylaşarak destek olmayı unutmayın. Ve salçada hep birlikte salça olmaya var mısınız? Çağımızın mesleği haline gelen önemli bir konudan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Özellikle YouTube. YouTube'dan bahsetmek istiyoruz. YouTube'da neler oluyor, neler bitiyor, insanlar neler yapıyorlar? Bu konuda YouTube'dan bahsedeceğiz. Geçen gün YouTube'u karıştırırken ilginç ilginç olaylara denk geldim. Bunlardan bir tanesi çok önemli YouTuber'larla ilgili, özellikle isim vermeyeceğim. Hatun'un bir tanesi canım dostlarım. YouTube'da bir takım icraatlar yapıyor. Oldukça da fazla takipçisi var. Kıskanmadım desem yeridir. Kıskanıyorum. Hani derler ya, delidir, ne yapsa yeridir. Bu hatun neler paylaşıyor kanalında diyeceksiniz. Her şeyi paylaşıyor ama önemli bir şey, bekarlığa veda partisini çekmiş. Kına gecesi, bekarlığa veda partisi vesaire var ama özellikle bekarlığa veda partisinden sonra sırada ne geliyor diyeceksiniz. Kına gecesi mesela düğün için. Onu da çekmiş. Peki sonra ne geliyor? Düğün günü geliyor mesela. Düğünü de çekmiş. Daha doğrusu çekmiş de çekmiş. O kanalda, orada ne ararsanız var. Helaya gitti, belaya gitti, düğüne gitti, alışverişe gitti vesaire vesaire vesaire. Tabii bu kına gecesi ve sonra ne oluyor? Düğün oluyor. Tabii düğünden sonra ne oluyor? Balay. Bal ayı. Balayına gitmişler. Hanımefendi balayında başından geçen şeyleri anlatıyor canım dostlarım. Düşünüyorum, insanın başından ne geçer balayında? Mesela geçer, ne geçer? Tren geçmez herhalde yani balayında. Tarak mevzu var. Balayında insanın başına gelebilecek en önemli şeylerden bir tanesi darrak, yemek, tarak, yemek. Tarak yenir miydi? Yenmez mi? Saç taranıyordu değil mi? Neyse işte öyle bir şey. Diyor ki balayında başımdan geçen işte önemli bir sürpriz. Düşünüyorum insanların balayında başından ne geçer? Dedim ki balayında birçok şey geçer. Yatarsın, kalkarsın, yemek yersin, denize girersin vesaire vesaire. Sonra cumburlop yatağa.
Zeki Alasya, Metin Akpınar'ın galiba. Zeki Alasya, Metin Akpınar'ın da o film galiba. Çok güzeldi. Ayşe vardı yani böyle. Hatice. Şimdi diyoruz. İşin lafın özeti şu. YouTube'da birçok konuda, birçok alanda insanlar konuları çekiyorlar, işte video çekiyorlar ve onları yayınlıyorlar. Ama görüyorum ki YouTube'dan para kazanan insanların büyük çoğunluğu da aslında hayata kattıkları çok fazla bir şey olmadığını görüyorum o büyük çoğunluğunda. Hep böyle eften püften zırzop zırzop olaylar. Mesela ben kendi adıma söyleyebilirim. Balayında başımdan geçecek şeyi yazmam. Biliyorum çünkü neticeyi. Balayına gidiyorsunuz. Ne yapacağınız belli. Bal ve ayı. Değil mi? <laughs> Balayı çok güzel. Bu hatunun videolarına baktığımda tıklanması ya da izlenmesi oldukça fazla. Oradan da şunu görüyorum. Ne kadar boş işleri izliyoruz. Ne kadar acayip garip şeyleri izliyoruz YouTube'da bilmiyorum. Umarım bizi de izlerler. Biz de çünkü daha ciddi, daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Gene de aslında nazar etme ne olur, çalış senin de olur diye bir güzel bir söz var. YouTube'a biraz da öyle bakmak lazım. Çok güzel emekler harcayıp kazanamamak da var ya da çok aptal saptal şeyler yapıp çok kazanmak da var. Dediğim gibi o hatunun bütün videolarına baktım ben. İşte balayı, gerdek gecesi, düğün gecesi, işte alışveriş gecesi, bu donu aldım, şu donu attım, şu renk aldım falan gibi şeyler var. Neyse Allah yolunu bahtını açık etsin. Dedim ya, bol bol tarak nasip etsin gür saçlarına. Canım dostlarım, YouTube'dayız diyoruz ya, salçayı takip etmeyi unutmayın. Bu konular burada kalmayacak. Ve şimdi sırada ne var? Balayı bitti, gerdek gecesi bitti. Ondan sonra devamını sonra siz araştırın bulursunuz. Benden bu kadar. Kırmızı nokta sonrası diyoruz. Canım dostlarım, şimdi sırada kim var diyeceksiniz. Gene YouTube'la ilgili çok ilginç bir konu var. Mesela YouTube'da yine YouTuber olan, fenomen olan insanlar, bu az önceki hatun gibi YouTuber var. YouTube fenomeni biri var. Mö. Mö'yü hatırladınız mı? Milattan önce değil. Bu ismini kodlayalım. İsmini tam olarak vermiyorum. Bulan bulur, bilen bilir. Arayan Mevlasını da bulur, <laughs> belasını da bulur. Mö'yü merak edenler zaten buluyorsa takip ediyor demektir. Ne demişti? Hem cinslerime acıyorum. Vah vah.
Niye? Ben çok şanslıyım diyor. Tabii yavrum, herkes senin kadar şanslı olamaz bu konuda. Sen çok şanslısın demek ki. Bir alışveriş, bir fiş. Öyle miydi o? Hem alırım hem veririm diyor yani. Benim diyor bir tane, iki tane sevgilim var. Biri kadın, biri erkek. Güle güle kullan ya da güle güle kullandır. Mal senin, mülk senin. Bizi çok ilgilendirmez ama neredeyiz, hangi çağda yaşıyoruz? Enteresan bir durum yani. Benim iki sevgilim var ve diyor ben hem cinslerime çok acıyorum. Onlar diyor şey yani zor, tek. Tabii bu konuları bahsederken böyle doğaçlama da yapıyoruz da aklımıza geliyor. Şu anki yaşı 65 olan ya da o civarda olan sevgili dostlar var, büyüklerimiz var. Evet, bu arada ben de çok küçük değilim, onu da söylemeyeyim değil mi? Kalsın o da. <laughs> Ben de saklı kalsın. O yaşı 65'i bulmuş olan insanlar genel itibariyle hepsi bilirler. Çok çok eskiden ben de biliyorum ki ulaşım araçları vardı. Arabalar vardı hani biliyorsunuz. O uzun burunlu Magiruslar, şunlar bunlar, isimlerini tam hatırlayamadığım birçok araba var. Onların bir özelliği vardı. Bu arabalar biliyorsunuz, arabalarda motor var, motor. Bu möde olduğu gibi motor değil. Bu farklı motor. Bu gerçek motor. <laughs> O motorun özelliği neydi? Bir kısmı vardı, önüne bir demir, metal demir sokarsınız, çevirirsiniz, oradan çalıştırırsınız. O neydi? Ona vurdurma derlerdi o zaman. Bu tek taraflı önden çalışan araba. Bir araba da vardı ki aynı şekilde sistemin tersi. Arabanın arka tarafına egzoz gibi bir yer vardı. Oraya bir levye sokarsınız. O levyeyi çevirirsiniz, çalıştırırsınız. Ne olurdu? Araba çalışırdı. Ondan sonra vum vum giderdi. Gideceğiniz yere kadar giderdi. Neydi abi şimdi buradan baktığımızda? Hem önden vurdurarak çalışan araba hem arkadan vurdurarak çalışan araba gibi düşünün. Bu da öyle diyor işte, ben hem önden hem arkadan gayet rahat çalışıyorum, bundan da mutluyum diyor. Biz de mutluluğunuz daim olsun diyoruz. Bu bize göre değil. Olanlar, alacak olanlar varsa buradan kıssadan ise alacaklar elbette ki. Biz de öyle diyoruz. Hayırlı olsun orada. Motoru da vurdurarak çalıştırdık. <laughs> Önden arkadan çift yönlü, çift tarife motor. Hem itişli hem çekişli mi artık? Hem itiş hem çekiş. Ne kadar fiş o kadar alışveriş miydi? Tabii sevgili dostlar, takipçilerim, diyorum ya, siz siz olun, motorunuza mukayyet olun, motorunuz düzgün çalışsın. Sakın ola ki önden ya da arkadan levyeye girmeyin, levye işine girmeyin. Sağlam gidin diyoruz. Bunun dışında da şunu diyeceğim. YouTube dediğim gibi birçok anlamda, özetle söylemek gerekirse birçok alanda birçok şeyi bulabiliyoruz. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz.
Buradan baktığımda bizden uzak olsun. Kim hem alıyorsa veriyor, alıyorsa ya da veriyorsa ya da hem alıp veriyorsa o da onun sorunu diyoruz. Bizi takip etmeyi devam edin. Unutmayın, salça sizin için var. Sizin için yola çıktı. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve özellikle paylaşarak destek olun diyorum. Son olarak da diyorum ki herkesin zevki birinci mevki. Biz böyleyiz, o öyle. Kimseyi de çok fazla yadsımıyoruz, kınamıyoruz. Herkesin tercihi neyse o onu ilgilendirir. Ancak biz de Türk toplumu olarak, Türkiye'de yaşayan insanlar olarak da tabii ki bazı kurallara, kaidelere uyuyoruz. Uymamız da gerekiyor. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bir başka konuda gene sizinle birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Salça sizinle.